Jane'in yeni kitabı çıkmıştır. Ancak Moordale Lisesi o kadar popüler olmuştur ki habercilerin bile ilgisini çekmiştir. Müdür Groff kovulunca abisiyle geçici olarak yaşamaya başlar. Onun yerine ise kadın müdür Hope gelmiştir. Hope da Moordale Lisesi'nden mezun olmuştur aynı zamanda ve ülkedeki en genç müdür ünvanına sahiptir. Gençlerin dilinden anlamasıyla gelir gelmez kendini herkese sevdirmeyi başarır. Jane'in karnı burnuna gelmiş ancak hala Jacob'a bu durumdan ne kadar denese de bahsedemez. Otis tarafında ise işler yolundadır. Yaz boyu herkesten sakladığı Ruby ile takılıyordur. Okulda da buna devam edince kendine seks kralı diyen bir çocuğa yakalanırlar. Tabi aynı zamanda onlar da onu yakalar. Eğer seks kralının kim olduğunu açıklarlarsa bütün okula ilişkilerini ifşalayacağını söyler. Otis de berbat tavsiyeler veren bu seks kralını ne yazık ki kimseye söyleyemez. Eric ile Adam'sa iyice sevgili olmuşlardır. Fakat Adam dışarıdan gelen cinsel yönelimi hakkındaki yorumlara sessiz kalamıyordur. Daha sonra bu sorun hakkında Ola ona çok güzel bir şekilde yardımcı olur. Artık yavaş yavaş kendini kabullenmeye başlar. Otis ile Maeve ise seks kralının yanlış bilgilerini düzeltmek için uğraşırlar ve bunda da başarılı olurlar. Fakat bunun önünü kesemeyeceğini gören Otis yeni müdür Hope'a kullanılmayan tuvaletten bahseder ve müdür de orayı komple yıktırır. Jane ise sonunda Jacob'a gerçeği söylemeye başarır. Jacob ilk başta şok geçirse de daha sonra beraber ultrasona bile gider. Eric ise Otis'in Ruby ile ilişkisini Adam'a söyleyince bütün okul duyar fakat Ruby bundan utanmayarak Otis'i sahiplenir. Eric ile Adam'ın ilişkileri iyiye gidiyordur. Artık Eric son evreye geçmek ister. Adam da bunu onaylar fakat işler sona gelince Adam yapmak istemediğini söyler. Eric de Otis'in Adam hakkında haklı olduğunu söyler ve oradan uzaklaşır. Okulda ise kurallar katılaşmaya başlar. Müdür Hope ilk başta iyi gözükse de artık gitgide daha da katı hale geliyordur ve öğrencileri kısıtlamaya başlar. Öğrenciler bir şey olmaz gözüyle baksa da Rahim onlara sonlarının kötü olacağını söyler. Fakat kimse inanmaz. Hope duvar boyamayı reddeden Jackson'ın öğrenci başkanlığını Viv'e teklif eder. Viv ise Jackson'ı satıp anında kabul eder. Maeve ise Isaac'ten gün geçtikçe hoşlanmaya başlar. Üvey kardeşini görmek için koruyucu ailesine giden Maeve oradan annesi tarafından kovulunca morali iyice bozulur. Ondan sonra karavana Isaac'in yanına gelir. Isaac ile sarılınca yakınlaşırlar. Fakat Isaac Otis'in mesajını Maeve'in telefonundan sildiğini itiraf eder. Maeve de bir mesaj gibi onu silip orayı terk eder. Otis de adeta Ruby'nin köpeği gibi olmuştur. Ruby ne giy derse giyiyor, git deyince gidiyor, gel deyince geliyor haldedir. Adam, Otis'in Eric'i gazladığını duyunca onun yanına gider. Gitmesi iyi olur çünkü konuşmakta iyi olamayan Adam Otis'ten konuşma taktiği alır. Adam ise Otis'e eski haline dönmesinin gerektiğini söyler. Otis de Adam'dan böyle bir şey duyunca gerçekten etkilenip Ruby'ye rest çeker. Ruby hatasını kabul eder ve artık ikili resmen sevgili olmuştur. Müdür Hope artık bütün öğrencilerin okul üniforması giymesi gerektiğini söyler. Ola ile babası Jacob, Jane ile Otis'in yanına taşınmıştır. Bebeği bir aile olarak büyütmek istiyorlardır. Fakat ev birden kalabalıklaşınca anlaşmazlıklar doğal olarak ortaya çıkar. Maeve Isaac'e hala küstür. Isaac ise barışmak için elinden geleni yapar. Maeve'in annesi pasaportunu almak için karavana gelir fakat Maeve o sırada orada değildir. Isaac, Maeve'in annesi Erin'i görünce kendi karavanına davet eder. Erin, Isaac'in karavanında Maeve'in çok güzel bir portre çizimini görür ve beğenir. Isaac de Erin'e de yüzünün çok güzel olduğunu, onu da çizebileceğini söyler. Maeve, Otis ile hala konuşmak istiyordur. Onu telefonla arar fakat o açmadan vazgeçer ve kapatır. Okulda Otis Maeve'i görünce onu arayıp aramadığını sorar ama Maeve de yanlışlıkla aradığını söyler. Tam aralarında konuşmaya başlarken Ruby gelerek işleri bozar. Otis ile Ruby ve Eric ile Adam çift olarak randevuya giderler. Şaşırtıcı bir şekilde Adam ve Ruby'nin ortak noktaları çıkar. Randevu beklediklerinden çok iyi geçer. Maeve karavana dönerken Isaac'i Erin çizerken bulur. Erin ona sinirli olsa da sonradan yumuşar. Maeve ise Isaac'in çizdiği resmi görünce ona karşı da yumuşamıştır. Ruby kimseyi götürmediği evine Otis'i götürür, hasta babasıyla tanıştırır. Babası da Ruby de çok mutlu olmuştur. Otis evinden gittikten sonra onu arar ve teşekkür eder. Hatta üzerine Otis'i sevdiğini söyler. Fakat Otis'ten bir geri cevap gelmez. Müdür Hope iyice okulda diktatörlüğünü ilan etmiştir. Cinsel eğitim dersinin adını ve içeriğini bile değiştirir. Öğretmenlerin üzerinde baskı kurar. Bu yeni müfredat özellikle LGBT+ insanları adeta yok sayıyordur. Hatta eğitimi alırken kadınlar erkekler olarak ikiye bile bölünmüşlerdir. Fakat kendini herhangi bir sınıfta hissetmeyen insanlar nerede eğitim alacaktır, bu düşünülmemiştir. Bu dersler sırasında Otis de Maeve de atılır. Çünkü ikisi de bu işin yanlış olduğunu açıkça söyler. Maeve üvey kardeşini ziyarete gider. Koruyucu ailesi ona çok iyi bakıyordur. Üstüne üstlük Maeve'e karşı da çok iyidir. Bilgisayarını bile kullanmasına izin verir. Hatta Fransa gezisini bile Maeve'e söylemeden öder. Maeve oradan çıkışta Erin'i kapının önünde saklanırken yakalanır. Annesi Erin Maeve'e arada kızını kontrol etmeye geldiğini söyler. Böylece anne ve kız arasındaki buzlar iyice erir. Isaac, Maeve'i özür niyetine akşam yemeğine davet eder. Yemekten sonra ise ikili yakınlaşır. Otis ise kendini anlatmak için Ruby'nin evine gider. Ruby'ye şu an için ona aşık olmadığını ve ona zaman vermesini gerektiğini söylese de Ruby ondan bir karşılık alamadığı için ayrılır. Otis'i gönderdikten sonra da daha önce hiç Anwar ve Liv'i evine çağırır ve arkadaşlarından destek bulur. Diğer günün sabahı iki öğretmen Colin ve Emily eşliğinde Fransa yolculuğu başlar. Fransa'ya geldikten sonra hocalar sınıfı gruplara böler. Otis ile Ruby şansa aynı gruba düşer. Fakat Ruby Otis'le kesinlikle konuşmuyordur. Otis biraz zorladıktan sonra Ruby ile konuşmayı başarır. Ruby ona ondan nefret etmediğini ama konuşmak, hatta yanında bile olmak istemediğini söyler. Otis bunu duyunca biraz rahatlar ve ona hak verir doğal olarak. Jackson'ın hisleri de Cale'e gitgide artıyordur. Kyle bunlara kafa yapıcı mantar teklif eder. Cale bunu kabul edince Jackson hayır diyemez. Ama kafaları o kadar güzel olur ki Jackson'la Cale yakınlaşır. Hatta öpüşürler. Ama işler biraz daha ileri gidince Cale kendini çekip uzaklaşır. Rahim ise otobüste tuvalete girer. Fakat sifon yeterli gelmeyince dışkısını çorabın içine koyup camdan dışarı atar. Tam o sırada da yanından geçtikleri arabanın ön camına çarpar. Ve iki araba birbirine çarpıp kaza yapar ve dururlar. Herkes dışarı çıkar ve çorapsız olan suçluyu herkes ararken Adam Rahim'in yaptığını görünce kendini öne atar ve suçlu olduğunu söyler. Daha sonra otobüs mola verir. Durdukları benzinlikte Maeve ile Otis'i unuturlar. Jane ile Jacob ise ultrason için hastanededir. Jane okul müdürü Hope ile karşılaşır. İkili arasında gergin bir muhabbet geçer. Hope'un hastaneye tüp bebek denemeleri için geldiğini öğreniriz. Çıkışında ise yatak odalarında başkasına ait yüzük bulan Jacob Jane'den babalık testi ister. Çünkü çocuk onun mu değil mi emin değildir ve Jane'e kesinlikle güvenmediğini söyler. Unutuldukları yerde Maeve, Otis'in mesajını dinleyemediğini söyler ve mesajda ne söylediğini sorar. Otis de mesajı aynen tekrar edince Maeve buna dayanamaz ve yakınlaşırlar. Öpüşmeye başladıklarında otobüs geri gelir. Maeve ona aklının çok karışık olduğunu söyler. Hocalar sağ salim Otis'le Maeve'i bulduğuna sevinirken Colin gaza gelip Emily'ye evlenme teklif eder ama orta yolu bulup aynı eve çıkmak için anlaşırlar. Eric ailesiyle beraber Nijerya'ya gitmiştir. Orada homoseksüellik bir suçtur ve aynı zamanda tehlikelidir. Fakat katıldıkları düğünde fotoğrafçının teklifiyle gece hayatını görmeye gider Eric. İlk başta tehlikeli gelse de daha sonra kendi gibi insanları görünce rahatlar ve çok eğlenir. Hatta o kadar eğlenir ki fotoğrafçıyla öpüşür. Ve Nijerya yolculuğundan sonra artık olmadığı biri gibi görünmek için numara yapmak istemediğine karar verir. Müdür Hope okul hakkında kötü bir haber görünce iyice keçileri kaçırır.
Hemen bir öğrenci toplantısı düzenler. Fransa gezisinden suçlu olan Adam, kıyafetini düzgün giymeyen Cal ve gazetede seks içerikli yazı yazan Lily'yi sahneye çıkartıp boyunlarına suçları yazan bir tabela asarak onları bütün okul önünde küçük düşürür. Fakat bu bardağı taşıran son damla olmuştur öğrenciler için. Onunla görüşmeye giden Viv, öğrenciler hakkında kötü konuşmalarını telefonla kaydeder ve bütün okula sızdırır. Maeve'in üvey kardeşini ise annesi Erin koruyucu ailesinden kaçırmıştır ve polis her yerde Erin'i arar. Otis onu bisikletle koruyucu ailesi yani Anna'nın evine getirir. Ama orada Isaac de vardır. Otis Fransa'da Maeve ile bir şeyler yaşadığını ima edince Maeve bunu Isaac'e itiraf etmek zorunda kalır. Isaac Maeve'e, Maeve de Otis'e küser. Lily müdür Hope tarafından rezil edildiğinden beri okula gitmiyordur. Ola da bu konuda endişelendiği için Otis'ten yardım ister. Ama Otis de o aralar annesiyle kötü olduğu için bunu kabul etmez. Eric ise Adam'la takılırken kendini çok suçlu hissediyordur. Çünkü Nijerya'da başka biriyle öpüşmüştür. Okulda ise Müdür Hope her şeyden habersizdir. Ancak öğrenciler basının bile geldiği organizasyon için çok iyi hazırlanmıştır. Okula gelen Otis Eric'i görünce çok sevinir. Hemen Maeve ile ilgili son haberleri ona verir. Eric doğal olarak şok geçirir. Maeve ise hala annesini bulamıyordur. Onu götürmesi için Amy'den yardım ister ve ikili orada hemen barışır. Organizasyonda öğrenciler cinselliğin bir tabu olmaması gerektiğini, hayatın içinde olan bir şey olduğunu hazırladıkları bir video ile anlatmaya başlarlar. Ancak müdür kontrol odasına gidip anında bunu durdurmayı dener. Şaşırtıcı bir şekilde onu engelleyen kişi ise Ruby olur. Maeve ile Amy annesi Erin ile kardeşi Elsie'yi bulurlar. Annesi zor olsa da Elsie'yi bırakmak zorunda kalır. Jackson Cal'ın evine gider, öpüşürler. Fakat Jackson bu yeni hisleri ve kişiliğinden korkunca aniden oradan uzaklaşır. Otis ise Lily ile konuşmak için onun evine gider ve ona terapi uygulayarak eski haline döndürür. Eric sonunda dayanamayıp başka biriyle öpüştüğünü Adam'a itiraf eder. Adam ise ona küser. Müdür Groff'un ise yeni hobisi yemek yapmaktır. Abisinin misafirleri salatasını çok sever ama abisi yaptığı salata hakkında ters ters konuşunca artık susmaktan vazgeçip içinden gelenleri abisine söyler ve onun yanından ayrılır. Karısının yanına gider ve Maureen onu eve kabul eder. Otis koruyucu ailede kalan Maeve'in yanına gider. Artık her şeyi ilk günden itibaren itiraf eder ve karşılığını da Maeve'den alınca yeni bir ilişkinin başlangıcı olur. O sırada doğum yapan Jane çocuğu sağlıklı olsa da kendisinde bir kanama vardır ve acilen ameliyata alınır. Müdür Groff karısıyla aynı yatakta uyanır. Uzun zamandır ilişkileri bu şekilde iyi gitmemiştir. Maeve de Elsie'nin koruyucu ailesi olan Anna'nın evinde uyanır ve sonunda bir evde uyanmanın mutluluğunu yaşıyordur. Otis annesiyle en son konuşmasında onunla kavga ettiği için pişmandır. Çünkü Jane neredeyse ölüm döşeğindedir. Adam ise Eric ile küsünce katılacağı köpek yarışmasına annesi ve edebiyat hocası Emily'yi çağırır. Ayrıca Rahim'den de Eric'e yazdığı şiir konusunda tavsiye ister. Bu sefer Rahim yazdığı şiiri hiç de fena bulmaz. Okulda bütün öğrenciler çok mutludur. Çünkü müdür Hope'un artık odası bomboştur ve gitmiştir. Maeve'in annesi okula gelir ve ona Amerika'daki eğitim programına gitmesi için para verir. Maeve de Bunu kabul eder ve daha sonrasında Ana'ya taşınacağını itiraf eder. Anne ve kız sarılırlar. Eric ise Adam'ın daha hazır olmamasından dolayı ondan ayrılır. Cal da aynı nedenden dolayı Jackson ile bir ilişki istemez ve arkadaş kalmayı teklif eder. Daha sonra öğrenciler okulun satılacağı haberini alırlar ve kendilerine yeni bir okul bulmaları gerektiği söylenir. Okulda bütün moraller bozulur. Hope'u hastanede gören Otis ona yardım ederek daha iyi olacağını söyler. İyileşmiş olan Jane de onları uzaktan görür ve oğluyla gurur duyar. Otis de annesinden özür diler. Ola ile Lily'nin arası düzelir. Amerika'ya gitmek istemeyen Maeve'i Amy ikna eder. Öyle olunca Maeve de bu kararını Otis ile paylaşmaya gider. Otis ile Maeve daha ilişkileri başlamadan ara vermek zorunda kalırlar. 3. sezonun da özeti bu şekildeydi. 4. sezon nasıl olacak hep beraber izleyip görelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.